Bir bilge, genç bir adamın hayatının anlamını kavramasına yardımcı olmak ister. Adamı yanına çağırır ve ağzına kadar zeytinyağı dolu bir çay kaşığı verir. Bilge adama şöyle der: "Şimdi çık ve bahçede bir tur at, sonra tekrar buraya gel. Yalnız dikkat et, kaşıktaki zeytinyağı eksilmesin. Eğer bir damla eksilirse kaybedersin." Adam, gözü sürekli kaşıkta, bahçeyi turlayıp geri gelir. Bilge bakar ve kaşıkta yağın eksilmediğini görür. "Peki," der bilge, "bahçe nasıldı?" Adam şaşkınlıkla, "Ama ben kaşıktan başka bir yere bakmadım ki," diye cevap verir. Bilge gülümser ve şöyle der: "Şimdi tekrar bahçeyi dolaşıyorsun. Kaşık yine elinde olacak ama bu sefer bahçeyi inceleyip gel." Adam tekrar bahçeye çıkar, etrafına bakar ve gördüğü muhteşem güzellikler karşısında adeta büyülenir. Rengarenk çiçekler, yemyeşil ağaçlar. Geri geldiğinde bilge adama tekrar bahçe nasıldı diye sorar. Adam, gördüğü güzellikleri hayranlıkla anlatır. Bilge bu sefer üzülerek gülümser. Ama kaşıkta hiç yağ kalmamış. Kıssadan hisse, hayat da bu bahçe gibidir. Sadece bir şeye para, kariyer, dertler odaklanırsan, elindeki asıl kıymeti zeytinyağı, sorumlulukları kaybedebilirsin. Tam tersine, sadece güzelliklere odaklanırsan da sorumluluklarını ihmal edebilirsin. Gerçek mutluluk, hayatın güzelliklerinin ve sorumluluklarının dengesini kurabilmekte yatar.